Efendim, yepyeni bir vlogtan, yepyeni bir günden merhabalar. Şu anda bir ismiyle Den Haag, diğer ismiyle Lahey olan yere geldim. Amsterdam'dan yaklaşık yirmi beş dakikalık bir tren yolculuğuyla çok kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz buraya. Bisiklet yolundaydım. Ee, ezilmek <laughs> ezilmemek için hızlıca bu tarafa geçtim. Şimdi bugün açıkçası gezilecek yerlere baktığımda çok fazla yere bakabildiğimi söyleyemeyeceğim. Gerçekten siyasi olarak çok önemli bir yerdeyiz. Çünkü Amsterdam başkent ama bütün siyasi kararlar bu bölgeden veriliyor. Bunun dışında güzel müzeleri de var buranın. Hediyelik eşya alma konusunda önemli bir yer ve mükemmel bir deniz kıyısı ve sahili var. Balık özellikle çok ünlü buralarda. Beraber keyfini çıkara çıkara bugün gezeceğiz. Ben de bilmiyorum nelerle karşılaşacağım. Hep beraber gezimize başlayalım. Central'dan çıktım. Direkt karşıya doğru yürüyorum. Korte Poten diye bir caddedeyim şu anda. Zaten çıkınca direkt göreceksiniz, ismini ezberlemenize gerek yok. Böyle tatlı bir yoldan gidiyorum. Kafeler var karşılıklı. Çok tatlı hediyelik eşya dükkanları var. Burada bir soluklanabilirsiniz indikten sonra. Şimdi bir müzeye doğru yola çıktım. Ama genel olarak Central'ı, merkezi gezeceğim. Böyle tatlı bir günübirlik gezi diye düşünebilirsiniz. Haydi bakalım. Nasıl yani? Ne? Şu anda Lahey'deyiz, Den Haag'dayız. Burası Hollanda Krallığı Devleti'nin idari başkenti. Den Haag adıyla da biliniyor en başta söylediğim gibi. Amsterdam'a yaklaşık yirmi beş otuz dakikalık bir mesafede bulunuyor burası ve küçük modern bir şehir olarak geçiyor. Hükümet, parlamento, bakanlıklar, yüksek mahkeme ve devlet konseyi Lahey'de, yani Den Haag'da yer alıyor. Nüfus yoğunluğu bakımından da Amsterdam ve Rotterdam'dan sonraki en büyük üçüncü şehir. Bunun da bilgisini vermiş olayım size. Gezmeye devam ediyoruz. Evet, Lahey'de bulunan Mauritshuis Müzesi şu anda arkamda duruyor. Önceleri Hollanda Prensi'nin toplantı yaptığı bir yermiş. Burası bir evmiş aynı zamanda. Ancak daha sonra büyütülerek burası Hollanda Cumhuriyeti ve politik merkezi olan devlet üyelerinin toplandığı bir bina haline gelmiş. Şu anda günümüzde çoğunlukla Hollandalı ressamların eserlerinin yer aldığı bir sanat müzesi. Ve burada hangi eser var biliyor musunuz? Ben duyduğum zaman çok heyecanlandım. Belki bilginiz vardır daha önceden ya da ben söyleyince bir şey ifade eder sizin için. İnci Küpeli Kız eseri. Johannes Vermeer'in bu çok meşhur olan İnci Küpeli Kız tablosu var.
Buraya geldiğiniz zaman yaklaşık on dokuz yirmi euro civarı girişler. Bu şekilde bilet alıp aslında bu tabloları gezebilirsiniz. Tabii ki sadece bu tablo yok. Ama benim gerçekten çok beğendiğim tablolardan bir tanesi. Girip girmeyeceğimle ilgili emin değilim şu anda. Daha farklı yerlerini de gezmek istiyorum çünkü. Ama siz geldiğinizde giriş yapıp burayı ziyaret edebilirsiniz.
İnci Küpeli Kız dediğim. Bazen Instagram Reels'larında böyle görüyorum. Şu ağız kısmını değiştirip <laughs> editliyorlar ya, o videolar aklıma geldi şu an görünce. Eğer burayı ziyaret etmek isterseniz bakın gördüğünüz gibi pazartesi günü saat bir ile altı arası öğleden sonra, salıdan pazara kadar da on ve altı arası açık burası. Fiyatlarına baktığımızda da biraz önce on dokuz yirmi euro civarı demiştim. Gerçekten on dokuz buçuk euro yetişkinler için. Eğer dilerseniz buraya giriş yapabilirsiniz. Siyaset denince de Binnenhof diyebiliriz. Şu an Binnenhof'tayız. Burada Yürütme Bakanlığı var, Başbakanlık Ofisi bulunuyor. Hollanda'nın yüz kültür mirası arasında yer alıyor burası. Şimdi Close diye bir yere oturuyorum. Size fiyatlarını da göstermek istiyorum. on sekiz buçuk, on yedi buçuk, on yedi yetmiş beş gibi mesela burada hamburgerlerin fiyatları bu şekilde. Makarnalar on beş on yedi arası. Yani aşırı ucuz diyemem. Amsterdam'dan daha pahalı bir yer bana sorarsanız. Fiyat farkı var bence. üç dört euro daha pahalı en az. Bunlar da kokteyllerin fiyatı. Burada da bence iki üç euro daha pahalı. Amsterdam'da biraz daha uygun fiyatlıydı. Yani sekiz dokuz yedi öyle gidiyordu. Ama buranın da bu arada sahilde kokteyli meşhur. Ben de onun için sabırsızlanıyorum. Şu an kendime bir limonata söyledim buzlu. Şimdi sahil tarafına doğru yürüyorum. Acayip Türk var. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Den Haag tamamen Türk dolu. Alışveriş caddesi çok büyük. Yani böyle rahat rahat ben günübirlik bir yere gideyim, deli gibi alışveriş yapayım diyorsanız burası doğru bir seçim. Bayağı uzun bir cadde geliyorum. Alışveriş caddesi. Sahile gitmek için bu yolu yürüyebilirsiniz. Ama yaklaşık kırk beş dakika hatta bir saat aralığında bir yoldan bahsediyorum. Bu söylediğim sahil tarafına bir tramvay ya da farklı bir ulaşım aracıyla da gidebilirsiniz. Ben yürümeyi tercih ettim tabii. Eğer yürümeyi tercih ederseniz böyle çok uzun, yani en az bir yarım saat sürecek bir yol yürüyorsunuz ama yürüdüğünüz yol yemyeşil. Eğer yürüyüşü seviyorsanız buradan yürümek sizi bayağı bir mutlu edecektir. Yolları yürüdüm, yürüdüm, ormanları aştım, dümdüz yolu saatlerce yürüdükten <laughs> sonra, yani bir otuz beş dakika kadar böyle bir yere çıktım. Artık böyle deniz havası geliyor. Daha da nemlendi hava. Hissediyorum deniz kıyısına yaklaştığımı. Bu yolu bitirdikten sonra bir on iki dakika daha var. Sahile varmış olacağım. Şimdi bir tane markete girdim.
Kaju, şarap, peynir, çikolata. Şöyle maden suyu aldım. Marketimizin adı da bu bu arada. Her yerde var bundan. Marketten iki tane otuz yedi buçuk C L'lik şarap aldım. Kaju aldım, peynir aldım, çikolata aldım, iki tane su aldım. Hepsi totalde yirmi euro tuttu. Artık sahilimize çok az kaldı. Alışverişimi yaptım. Sahilde örtü serip üzerinde yatmayı düşünüyorum.
Beklediğimize değiyor. Çünkü şu anda Hollanda'nın en büyük plajına gelmiş bulunuyorum. Lahey'deyiz, yani Den Haag'dayız. Ülkenin en büyük ve en meşhur plajı Scheveningen plajındayız. Şu anda telaffuzunu çok tatlı söylemiş olabilirim ama burası aslında böyle telaffuz edilmiyor. Scheveningen diyeyim ben. Aşağıya yazıyor olurum zaten. Burası özellikle balık lokantalarıyla ünlü bir yer ve gördüğünüz gibi arkamda herkes sahilde denize giriyor. Yazlık yerlerinden biri de diyebiliriz aslında. Plajı olduğu için çok çok ünlü bir yer burası. Şimdi burada örtümü sereceğim. Kendime bir şişe şarap aldım, peynir aldım, çerez aldım. Böyle biraz keyfini çıkarmak istiyorum. Çok nemli bir yer. Geldiğiniz zaman üzerinize böyle aslında lahana gibi giyinin. Çünkü burada muhtemelen hepsini çıkaracaksınız. Biraz gezmeye başlayalım o zaman plajı. Haydi bakalım gidiyoruz. Gerçekten çok güzeldi. Çok güzel dinlendim. Şimdi artık yavaş yavaş buradan sahil kenarından yürüyüşe başlayacağım. Ama buraya gelirseniz mutlaka mutlaka bir örtü getirip burada yatın. Gerçekten uyumuşum yani. <laughs> Bir on beş yirmi dakika kestirdim. Gün batımına da denk geliyorum. Böyle heyecanla bekliyorum şu anda günün batmasını. Den Haag, Lahey vlogumuzun sonuna geldik. Böyle ufak, tatlı, minik bir vlog oldu benim için. Günübirlik. Bayağı bir geç geldim aslında buraya. bir iki idi geldiğimde öğlen. Ve şu anda saatlerimiz yaklaşık sekiz buçuk dokuzu gösteriyor. Şöyle bir gün batımı da diyemeyeceğim tam. Çünkü burada muhtemelen hava saat on bir gibi falan kararacak ama çok keyifli bir vlogtu benim için. Sahil ortamı bana bambaşka geldi. Amsterdam'a ya da Hollanda'da herhangi bir yere gelirseniz Den Haag'a gelmenizi de mutlaka öneriyorum. Eğer bir sahil havası almak istiyorsanız mutlaka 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 gelinmesi gereken yerlerden. Sizleri öpüyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.